Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, patoloji soruları çözeceğiz. yüz adet patoloji sorumuz var ve bunlarda e, sizlere vakalara nasıl yaklaşılacağını, e, anahtar kelimelerimizi, ipucu kelimelerimizi e, göstermeye çalışacağım. E, ardından e, tüm seçenekleri e, irdeleyerek de e, aklınızda bir soru işareti kalmamasını sağlayacağım. E, evet, başlayalım. İlk sorumuz e, sindirim sistemi hastalıkları patolojisinden gelecek. E, evet, sorumuzu okuyalım. Uzun süredir dispeptik yakınmaları olan orta yaş erkek hastaya endoskopi yapılıyor. Midede, antropilorik bölgede, küçük kurvatür lokalizasyonunda yaygın olarak e, görülüyor. Bu lezyondan multiple biyopsiler alınıyor ve mikroskopik incelemede nötrofil ve sub, e, subepitel plazma hücreleri e, infiltrasyonu izleniyor diyor. En olası tanı aşağıdakilerden hangisi denmiş. Arkadaşlar, orta yaş erkek hastada ve uzun süredir dispeptik yakınmaları olan bir kişide özellikle küçük kurvatürde e, yerleşen e, ve biyopsilerde e, nötrofil ve subepitelyal plazma hücreleriyle karakterize infiltrasyon e, infiltrasyonda aklımıza öncelikle H. pylori gelmelidir. Çünkü H. pylori kronik gastritin en sık nedenidir. E, bu bu e, gastrit tipinde arkadaşlar nötrofillerin gözükmesi e, aktivasyonu gösterir. Bu, bu nedenle biz genellikle buna e, kronik aktif gastrit şeklinde tanımlama e, yaparız. E, H. pylori gastrit arkadaşlar, hemen hatırlatmak gerekirse peptik ülser, maltoma ve mide adenokarsinomlarına e, predispozan bir e, nedendir. Peki otoimmün gastritler nasıl oluşuyor arkadaşlar? Otoimmün gastritler de özellikle parietal bezlerin yoğun olarak bulunduğu e, fundus ve korpus ağırlıklı bir e, lezyona yol açar. Genellikle de kırmızılık, eritem şeklinde kendini e, gösterir. Biyopside ise arkadaşlar atrofi izlenir. Atrofi. Bunun e, biyopsisinde atrofi, özellikle mide bezlerinde atrofi izlenir. Çünkü buraya, bu alandaki mide bezlerine karşı bir e, antikor yanıtı olur ve buradaki bezleri yok eder. Aynı zamanda yanında intestinal metaplazi de eşlik edebilir. Granülomatöz gastrite baktığımızda ise bu granülomlarla karakterizedir arkadaşlar. Adı üstü, üstünde ve e, çok sayıda nedenle olabilir. Crohn hastalığının mide tutulumuyla olabilir. Onun dışında T B C'nin de tutulumuyla olabilir. E, alkalen gastrit ise arkadaşlar önemli bir seçenektir. Neden önemlidir arkadaşlar? İleri bir dönemde soru gelebilir bu, bu alandan. Çok fazla soru daha gelmedi. E, bu genellikle safra salgısının mideye doğru akması nedeniyle antral bölgede izlenen bir gastrit türüdür arkadaşlar. Ve e, bu tür gastritlerde genellikle nötrofil yoktur. Nötrofil izlenmez. Yani size nötrofil izlenmediği, e, bezlerin arasında ödemli e, ve yüzeyde de foveolar hiperplazi dediğimiz mide bezlerinin hiperplaziye uğradığı bir e, gastrit türüdür. Klasik bulguları. Bu nedenle bizim buradaki en olası tanımız H. pylori gastrittir. H. pylori gastritinde arkadaşlar unutmamamız gereken bir diğer özellik de e, genellikle lenfoid agregatlarla karakterizedir. Yani lenfoid agregatlar sıktır. Bu spesifik olmamakla birlikte e, neredeyse H. pylori gastritini e, tanısını koydurtmamıza e, neden olur. Aynı zamanda dediğimiz gibi nötrofiller ve e, kronisiteyi gösteren plazma hücreleri genellikle eşlik eder. Peki ikinci sorumuza bakalım. Malabsorpsiyon nedeniyle araştırılan altı yaşındaki erkek çocukta endoskopi ile duodenumda alınan biyopside villuslarda bakın atrofi, kriptlerde hiperplazi ve intraepitelyal lenfosit infiltrasyonu saptanıyor. Kolonoskopi ile alınan kolon ve terminal biyopsileri ise normal olarak raporlanıyor diyor. En olası tanı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar verileri alt alta sıraladığımızda çocuk yaşında hastada ve biyopsi bulguları ile neredeyse tanımız kesinleşir. Ee, diğer seçenekler için çok sayıda ek bilgi gerekir arkadaşlar. Çünkü bu hastalık öncelikle aklımıza çölyak hastalığını getirmelidir biyopsi bulgularıyla. Fakat çölyak hastalığının ayırıcı tanısına giren onlarca, yüzlerce neden var. Fakat dediğimiz gibi bunları size sorabilmesi için e, size ek bir bulgu vermesi gerekir. Peki e, çölyak hastalığını kısaca bir anlatalım. Çölyak hastalığı arkadaşlar soruda verildiği gibi villuslarda atrofi, hatta bazen neredeyse villuslar düzleşir ve yok olur. Buna karşın kriptlerde reaktif olarak derinleşmeler olur. Normalde ince bağırsak şu şekilde parmaksı çıkıntılara sahipken bu e, gittikçe düzleşir. Aşağı doğru da uzanan şu şekilde kriptler vardır, bezler. Fakat bu bezler arkadaşlar bu düzleşmeye sekonder olarak artık aşağıya doğru hiperplaziye uğrar, aşağıya doğru çukurlaşır ve epitelin içerisinde burada en başta epitelin içerisinde çok sayıda lenfosit görülürken e, düzleştikten sonra artık lenfositler arkadaşlar silme lenfosit dolu olur. Bu şekilde bir histolojisi vardır. Peki bu lenfositler ne arkadaşlar? C D sekiz pozitif T lenfositlerdir ve morfolojik olarak en ağır arkadaşlar duodenum ve proksimal jejunum etkilenir. Distal bölgeler ve burada da gördüğümüz gibi kolon ve terminal çok fazla etkilenmez. Bu hastalar arkadaşlar tedavi almazlarsa ne gelişiyor? İntestinal T hücreli lenfomalar ve adenokarsinomlara da artışı olabilir. Evet, dediğimiz gibi çölyak hastalığının ayırıcı tanısına giren çok sayıda neden var. Özellikle bunlar iki grupta incelenir. İntraepitelyal lenfosit artışı yapan durumlar ve villuslarda küntleşme yapan, yani villuslarda atrofiye neden olan bulgular gibi. Bunlardan mesela artmış intraepitelyal lenfosit olan H. pylori gastriti de yine yapabilir. Otoimmün enteropatiler, tropikal şuprular yapabilir ki bunlar gördüğünüz gibi şıklara verilmiş. Ee, onun dışında arkadaşlar villuslarda küntleşme yapan nedenler var. Yine otoimmün enteropati var, tropikal şupru var. Protein intoleransları, bakteriyel overgrowth'lar, Crohn hastalığı gibi e, çok sayıda neden de villuslarda küntleşme yapabilir. Peki şıklara bakalım arkadaşlar. Burada tropikal şupru benzer mikroskopik bulguları olabilir fakat bulgular tüm ince bağırsak segmentlerinde hem proksimal hem distalde gözükür. Yani terminal ileumunda biz tutulmasını bekliyoruz ve bu hastalarda B on iki eksikliği ve buna bağlı bulgular rastlanır arkadaşlar. Ve villuslarda atrofiler çölyaktan e, ziyade birazcık daha hafiftir. Whipple hastalığının arkası arkadaşlar özel bulgusu ise P A S pozitif e, P A S pozitif e, makrofajlardı. Yani P A S, makrofajların içerisinde P A S pozitif cisimciklerin bulunmasıyla e, verilmektedir. Alfa, e, A, alfa beta lipoproteininde ise enterositlerde arkadaşlar lipid yüklü e, vakuoller izlenmelidir. Bu şekilde diğerlerinden ayrılır. Laktoz intoleransı için ise hastada e, daha farklı bulgular, ishal gibi bulgular verilmeliydi. E, biyopsi bulgularıyla bize ön planda çölyak hastaları düşündürmeli e, arkadaşlar. Peki üçüncü sorumuza gelelim. altı yıl önce renal transplant yapılmış olan otuz yaşındaki erkek hasta yutma güçlüğü ve ağrılı yutma nedeniyle başvuruyor. Yapılan endoskopide yüzeyel ülserler izleniyor ve lezyondan alınan biyopside hem intranükleer hem de intrasitoplazmik inklüzyonlar saptanıyor. Arkadaşlar intranükleer ve intrasitoplazmik inklüzyonları gördüğümüzde aklımıza hemen C M V gelecek. C M V bu şekilde iki alan, yani iki hücre bölgesinde inklüzyon yapabilen bir e, viral etkendir ve burada bakın renal transplant, yani bir immünsüpresif aldığı belirtilmiş bir hastamız var. Bu hastada arkadaşlar en kritik veri tabii ki biyopsi bulgularıdır. Biyopsi bulgularındaki bu inklüzyonlar bizi tanımıza ulaştırır. E, immünsüpresif tedavi alan hastalarda ağrılı yutma varlığında öncelikli bir enfeksiyöz özofajit düşünmelidir arkadaşlar. Çünkü çok sıktır. E, Candida en sık özofajit yapan mantar olmasına rağmen arkadaşlar E, beyaz pseudomembranlar ve plaklar verilmeliydi. Bu nedenle eleyebiliriz. H S V zımba deliği ülserler e, ile karakterize ve genellikle de nükleer inklüzyon yapar. Ee, onun dışında arkadaşlar reflü özofajite geldiğimizde e, klinik olarak çok çok önemli e, ama epitel tabakasında erozyon, mukozada su, e, skuamoz epitel içerisinde eozinofil artışları, bazal tabakada hiperplaziler ve papillalarda uzamalar e, izlenir. Bunları vermeden biz reflü özofajit tanısını çok fazla koymuyoruz. Onun dışında nötrofiller sık değildir arkadaşlar e, bu hastalıkta. Eozinofilik özofajite geldiğimizde ise yine e, arkadaşlar eozinofillerle aynı reflü özofajit gibi eozinofillerle e, karakterize fakat eozinofil sayısı çok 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 fazla artmıştır. Aynı zamanda proton pompa inhibitörlerine de yanıt yoktur bu hastalarda. Aynı zamanda endoskopik olarak da size trakeizasyon dediğimiz özofagusun halka halka e, olmasını e, gösterebilir. E, Bu şekilde de size bir e, ipucu verebilir arkadaşlar. Bu hastamızda en önemli e, tanımız C M V özofajitidir. Dördüncü son sorumuzda Down sendromlu bir yeni doğan gecikmiş mekonyum ve safralı kusma nedeniyle hastaneye getiriliyor. Rektal incelemede rektumun boş olduğu, radyografi ile proksimal kolonun dilate olduğu izleniyor. Arkadaşlar bu e, bu durumda ve Down sendromlu diye size bir ipucu vermiş. Yani e, bir tıkanıklık var. Çünkü proksimal kolon genişlemiş, tıkanıklığın öncesi genişlemiş, rektal rektum ise bomboş, yani bir e, gayta vesaire yok. E, yani soruyu tercüme ettiğimizde şu şekilde tercüme edebiliriz. Down sendromlu olgularda sindirim sistemi sorunlarına yol açan durum aşağıdakilerden hangisidir? Bu durumda arkadaşlar biz Hirschsprung hastalığını e, aklımıza e, getirmeliyiz. Peki Hirschsprung hastalığı yani konjenital megakolon nedir arkadaşlar? Nöral crest'ten kaynaklanan ganglion hücrelerinin göçünde sorun olduğundan dolayı e, Meissner e, yani submukozal plexus ve Auerbach mienterik plexuslar aganglionik bir segment içerir. Bu segment arkadaşlar e, tıkanıklığa neden olur. Çünkü o bölgede bir e, hareket olmayacağından dolayı bu, bu alan tıkanıklık ve zaman içinde bir obstrüksiyon gelişir. Proksimal kolon genişler, dilate olur. Yani megakolon görünüme neden olur. Bu nedenle de arkadaşlar bu hastadaki gibi bulgu olur. Peki en sık rektum ve sigmoid kolon etkileniyor. Down sendromunda görülme sıklığı artıyor. Ailevi olgularda ise arkadaşlar R E T mutasyonu etkilidir ailevi olgularda ve olgularda mekonyum gecikir. kırk sekiz yetmiş iki saat sonra ise hastalar kusmaya başlar. Tanı arkadaşlar kesinlikle dar segmentin e, çıkartılması ve bu segmentte full tam kat yani e, mukozadan ta e, serozaya kadar olan bir e, bu bölgede ganglion hücrelerinin aranması ve herhangi bir ganglion hücrelerinin görülmemesiyle konur. Unutmayın, yani eksizyon bu hastalıklarda hem tedavi hem tanı için gereklidir. Peki bakıyoruz zaten mienterik plexus'ta ganglion hücresinin yokluğu biz zaten e, patogenezini anlattığımız hastalık arkadaşlar, en önemlisidir. Sıradaki soru gastrointestinal sistemi etkileyen e, familial bir hastalığı bulunan otuz yaşın, otuz dört yaşındaki bir erkek hastanın kalın bağırsağının bir kısmı çıkarılmıştır. Cerrahi spesmen resimde gösterilmiştir. Arkadaşlar dikkat ederseniz kolon üzerinde çok sayıda, neredeyse sayısız yüzlerce irili ufaklı polip var arkadaşlar. Bu hastalık arkadaşlar e, resimde de gördüğünüz hastalık aslında e, adenomatöz polipozis coli denilen bir e, genetik bozukluğuyla yani A P C gen defektiyle karakterize ailesel yani familial adenomatöz polipozis yani F A P ile uyumlu bir e, kolondur. Arkadaşlar F A P otozomal dominant kalıtımlı ve kolorektal kanserlerin yaklaşık yüzde birinden sorumlu olan bir e, genetik e, geçişli sendromdur. Ve kolorektumda özellikle de rektumda çok sayıda yüzün üzerinde sayısız adenomatöz polip ile karakterlidir. E, bu adenomatöz polipler arkadaşlar e, kolonda karsinomlara neden olur ve bir tümör süpresör gen olan A P C genindeki mutasyonlar nedeniyle izlenir. Bu hastalarda arkadaşlar kolon ve rektum karsinomu neredeyse kaçınılmazdır ve ortalama kırk yaşından itibaren bu hastalarda karsinom gelişimi izlenir. Bu nedenle arkadaşlar tespit edildiğinde hastalara profilaktik olarak kolektomi uygulanır. Fakat kolektomi yapıldıktan sonra da ampulla Vater'de, mide e, bezlerinde e, karsinomlara e, görülebilir. Bu hastalarda aynı zamanda midede fundik gland polipi dediğimiz özel tip bir e, polip e, izlenir. Fakat bu polipler arkadaşlar normal proton pompa inhibitörü kullanımında gözüken fundik gland poliplerinden bir miktar farklıdır. Çünkü bu, bu durumda kanserleşmeleri e, mümkündür. Aynı zamanda Gardner ve Turcot sendromlarında da A P C mutasyonunun izlendiğini unutmayalım arkadaşlar. E, bu hastada F A P sendromu nedeniyle e, genimiz A P C genidir. Unutmayalım. E, C M Y C e, kolon karsinomlarında çok fazla etkilenen bir e, gen değildir. Yine R A S e, sıktır fakat bu e, sendromik değil normal e, sporadik gelişen hastalarda e, izlenen bir mutasyon.